Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın yedinci, altıncı bölümüne hoş geldiniz. yedi diyordum valla. Evet, en son demir setimizi yapmıştık. Komple mağaradaydık. Müthiş çimenlerin olduğu yerde. Valla şu an aklımda bir gram bir şey yok. Ne yapacağım, ne edeceğim filan. Yani doğaçlama oynayacağız artık. Bakalım video nasıl ilerleyecek. Ben niye bu kadar zıplıyorum? Hoppa. Auto zıplamayı kapatayım mı acaba, bilemedim. Daha çok böyle videonun gelmesi için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ee, yorum da atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Bildirimleri de açın. Videolardan haberdar olun. Yani her şeyi ne kadar yapabiliyorsanız yapın. Hepsi ücretsiz yani arkadaşlar. Biz kömürümüzü topladık. Tamam yeter. Hepsini toplamayacağım. Sıkıldım. Vallahi şu an nasıl şeyimiz var? on dokuz. En son demir filan eritiyorduk. Vallahi yani en son fırını fırına bakalım. Fırında dört tane demir olmuş. Eyvallah olsun. Gel bakalım gel. Gel. Evet. Gebereceksin. İşte bu. Geberdin. Hadi. Görüşürüz. Nerede et? Nerede? Ha. Evet. Etimizi ye. Afiyet olsun. Tamam. Ba- ıı, ne yapalım? Kömürlerin hepsini buraya koy. Demir aldık. Kömür. Bir tane daha demir varmış. Onu da ısıtalım. Şimdi ne yapalım? Boş boş dolaşmayalım. Bir mağaraları gezek. Evet. Wow, müthiş. Ama ben o kömürümü alayım ya. Bir de kaybolurum filan. O kömür. C C bak ya. Git lan buradan. Git lan. Git. Şerefsiz ya. Vallahi. Kas. Bence artık olmuştur evet. Kas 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 kas. Tamam bunu da al. Bunu da al ya. Öbürküleri yenilere geçmeyelim hemen. Tamam. Biz gidelim buralardan evet. Fener. Tamam. Ee, fener yapalım azıcık daha ya. Yap. Yap tamam. Şimdilik bu kadar yeter. Yukarı çıkmayalım. Daha çok aşağı inelim. Aşağıda elmaslar olur. Bir sürü şey olur. Ama bulamıyoruz. Bu ne güzelmiş ya böyle. Burası neydi ya? Bu gölden inersem bir şey olur mu? Bulur muyum ki? Çok şey ya bu. Çok karanlık. Çık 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 çık. Of of in in. Oo ben buradan inersem. Bir dakika ben yemek yemek yemem lazım. Acıktım. Acıktım. Evet. Atlayayım ölür müyüm? Ölmem. Ölmem. Altın sandım buraya ya valla. O demir. Demirimizi de bulduk. Oo setimizi yapıyoruz. Tamam. Demir kıyafetlere geçiyoruz artık. Demir set. Geçer miyiz artık hadi. Kadarcık. Oo kızıltaş. Tamam. Artık bu taşları indiysek elmas buluruz. Şu an eksi on.
Aa, demir de kırılıyor değil mi o? Kas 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 kas. Bakalım video kaç dakika oldu? Bir açıyorum bak kaç dakika olmuş. Evet, üç dakika olmuş bile. Ne yaptık biz? Boş boş gezdik. Ben buraları keseceğim yine. Çünkü saçma sapan dolaştıklarımızı izlemeyin yani. Gerek yok. Boş boş dolaşıyor zaten bak. Uy, bir sürü kızıltaş. Tamam. Bunları da al. O kaç tane oldu? Kaç tane? yirmi dört tane. Suya. Aa, aa my god. Suda oldu. Suda. Işıklandırma valla. Ben nerelere geldim? Vallahi gidiyorduk. Gerçekten bizi yiyorlardı. Creeper. Creeper patlatıyordu. Biz burada kaybolduk herhalde. Evet. Altın. Altın. Altın bulduk. Evet, çok güzel ya. Altın bulduk. Evet, hayırlı olsun. İlk altınımız. Hayırlı olsun da alırım. Altın bulduk. Demir. Vallahi öleceğim. Ben böyle bu kadar hızlı ilerlersem ölürüm. Gerçekten. Kas. Elmas. Elmas mı? Arkadaşlar. Elmas buldum. Gerçekten elmas. Şaşırdım, ne alacağımı bilemedim. Hayır. Hayır. Ölmem. Ölemem. Sakın. Sakın. Şerefsiz Creeper. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Çabuk. Elmas bulduk. Elmas. Aydınlat buraları. Nerede? Aydınlat. Aydınlat. Aydınlat işte. Elmas. Vallahi elmas bulduk. Hadi çık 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 çık. Evet. İlk elmasımızı bulduk. Tamam, çok güzel. Vallahi çok güzel oldu. Elmas bulduk. Tamam, iki tane mi? Bugünkü videomun sonuna geldik. Daha çok böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. yedinci bölüm gelmesi için like atın arkadaşlar. Evet, burayı kapatalım ve tamam. Burası da oldu artık. Kaç tane? Be iki tane şey elmas bulduk. Üç tane de altın. Müthiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.